Arkadaşlar merhabalar. Bugün size Kurutek nem kurutma makinesinin kullanım alanlarını ve neden kullanmamız gerektiğini anlatacağım. Kurutek nem kurutma makinemiz evinizde oluşmuş olan nemi, rutubeti, küfü, küf kokusunu, nem kokusunu ve oluşmuş olan tüm bakteri ve akarları yok etmektedir. Nem kurutma makinemizin hava temizleme özelliği ve nemi alma özelliğinden dolayı havadaki nem, bağıl nem %50'nin altına veya %50'ye düştüğünde havadaki bakteriler üremeyecektir, akarlar üremeyecektir. Hava temizleme özelliğiyle beraber havayı temizlediği için daha sağlıklı bir yaşam alanına sahip olacaksınız. Genelde evinizin yatak odalarında, bebek odalarında ve kuzey cephelerinde küflenmeler görürsünüz. Veya toprak zemininde, toprağa bakan alanlarda bunlar yaşanır. Kurutek nem alma makinemizin çalışma prensibi havadaki bağıl nemi suya çevirerek kuru havayı dışarı verir. Kuru hava odanızda veya salon, yatak odası, yani bulunduğu mekanda aşağıya düştüğünden dolayı duvar içinde bekleyen kokuya ve bakteri oluşumuna neden olan nem kendini hızlı bir şekilde dışarıya atmakta, suya dönmekte, çürümeden tahliye edilmektedir ve bu da sağlıklı bir ortam, sağlıklı bir yaşam alanı size sağlamaktadır. Kurutek nem kurutma makinesi.